Beklediniz, gidiyorsunuz mu? Abi nereye? Kim yönlendiriyor abi? Nereye gidiliyor? Ha yanıyor, nereye gidiyorlar abi? Beklediler. üç saat beklediler buradan. Gidin abi. Gidin abi. Yangın geldi, gidin abi. Gidin abi. Gidin abi. Gidin. Gidin. Vallahi yangın geldi. Nereye gidiyorsunuz ya? Bunlara emir veren kimse, bunlara bu emirleri veren kimse Allah belasını versin. Bu kadar insana bak, bu kadar insana. Bu kadar insana yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Beklediniz, beklediniz, gidin. Bravo. Jiplerinizle gidin. Burada bekledi. Jiplerinizle bekledi abi. Bravo abi, gidin. Bir tane su sıkmadılar. Bir tane müdahale etmediler. Beklediler, yansın, şimdi gidiyorlar. Hadi. Hadi hepinize güle güle. Bu millet söndürecek. Gidin abi. Gidin abi. Gidin abi. Bu emiri verenlere yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.